Şimdi mola verdik. Kahve molası. Oy, oy. İkisi bir arada. Üçü bir arada içmeyin, zararlıdır.
يا أحمد.
Ahmet gel kahve iç.
رشب قهوي.
Ahmet sen niye gelmiyor ya? Gelsene yarın.
Vallahi yarın geleceğim inşallah.
Ben sana bir tane özel sandalye yapayım. Ortasını deleyim, oradan çişini yaparsın.
Of.
<laughs>
Yo, bırkek var Cuma abi.
Ne?
Bürget var.
Pirket ağır ağır. Pirketi nasıl taşıyacaksın?
Yo iyi bırkek iyi.
Şimdi plastik sandalyeyi düşün. Oturma kısmının ortasını delek.
Cuma abi, Mehmet sana bir tane bana kalıp döksün. Kalıp orta boy.
<laughs>
Acaba abi kadar olur.
Hakikat Ahmet'i de getirin la yarın.
Sana bir tane kalıp yapsın.
Sen yürüyebiliyor musun Ahmet?
Ya şimdi hey, az az çok değil.
Hayır.
Ya bir hastaydı.
Tuvalete nasıl gidiyorsun?
Tuvalet yürür yakın.
Yakın. Yo var oturma oturma yeri var o. Var var.
E tamam gel sana ben burada sandalye yapayım bir tane. Valla gelsin burada otursun.
Yo kalıp kalıp daha iyi.
Kalıp?
Kalıp aynı bizim nasıl kalıp dekor?
He.
Bizim kalıp tuvalete var. Bizim kalıp hepsi var.
Tuvalet kalıbı.
O dört milyar.
<laughs> Ahmet'in arkadaşlar inşaatın altıncı katından düşmüş.
Aynı Cuma abi onu ben telefon bana attın mı?
<laughs> Lan telefon değil. La oğlum hele sen iyileş ayağa kalk, telefon kolay.
Akşam ben sana video atacağım. Ben
Tamam, gönder bana. Ahmet altıncı kattan düştü. Tabii Muhammed de düştü onunla birlikte. Muhammed'in verilmiş sadakası var. Sağlam ama Ahmet'in ayağına platin var değil mi?
ايش تسوي؟ ايه ده اعطيني ايه سكة
Yok.
Kıçın sırtında.
ده ألفين دولار.
Bir şey yok.
Platin yok mu?
Yok.
Ayağı kırıldı sadece.
Bes ayakkabı.
Abo. Yine verilmiş sadakası varmış.
Ne?
Adam altıncı kattan düştü.
Sıkı.
Oh.
Bize dükkan ne biz paran dağıt bir şey olmaz.
Aa, şeker yok.
شو خالتي مع عبد،
Arkadaşlar dedim hayvan.
شو خالتي مع عبد الله يرحمه من توفي الله يرحمه ويجعل مسواه الجنة.
Baba küfür ediyor. Niye küfür ettin?
Ya adam bir tane adam ölü atmış duruma.
<laughs>
Ben de kim ölmüş Allah rahmet edi.
He. Muhittin şeker ver le.
Ama sen yanında ikinci taraf.
Ah, buradaymış. Oh. Kaşık.
Haşatı haşu fikri.
Çok şükür boya da bitti. Şimdi yan tarafın tesviyesini yapıyoruz. Şeylerini düzeltiyoruz.
Ne izlemedim?
Arkadaşlar rengimiz nasıl sizce? Lan çok değişik bir şey olmuş ha Muhittin. Vallahi süper olmuş. Bak mavi gibi ama değil. Taş desen gibi o da değil. Lan sen boyacı mısın? Heykelci misin? Sanat mısın? Ne yapıyorsun? Hele şu şeye bak. Şimdi birazdan bunun kalıbını dökeceğiz. Muhittin sen heykelci misin? <laughs> Sanatçı mısın? <laughs> Bu YouTube, YouTube gel gel. <laughs> YouTube, YouTube sıkıntı yok.
Aleykümselam.
La sen bunu nasıl yaptın Muhittin?
O benim işim ya.
Vallahi. Bunun adı Sokaçu. İzledin mi bunu?
Onun fotoğrafı çek.
Vallahi mükemmel olmuş. Şu rengi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yani böyle kahverengi hiç katmadım. Sonradan plan değişti. Tecrübe ettik. Numune koyduk. Beğenmedik. Ama şu renk acayip güzel. Şimdi denizli kalıplarımızı da söktük. Mükemmel bir denizlik de döktük. Şöyle. Şu profillerimiz çelik gibi oldu. Tabii şunlar ön cephe. Şu profilleri biraz yarımdan keseceğiz. Şuraya ince kibar bir çimçit yapacağız. Bu arada arkadaşlar e, konsept villalar yapıyoruz artık. Tasarım villalar. Özel. Kurtlu, inekli, atlı, aslanlı, kartallı nasıl isterseniz. on metre, on beş metre yükseklik de önemli değil. Plan, proje her şey dahil. Konsept yerler. Yani taş mağara yerler. Of of of. Lan şu boyanın güzelliğine bak. Tabi buralara da süsler de yapacağız. Şuralara, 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 şuralara. Aha telefon çalıyor. Şimdi diğer şeyimizin harcını döküyoruz desenimizin. Sokaçının. Ver usta.
Ya Rab.
Ha, bismillah.
Geç geç abi geç.
Hop. Ah. Lan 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 güneşe ne oldu? Güneş gitti. Lan harbiden bu sokaçu. Tüh, dilime dolandı bu sokaçu. Günlerden pazar arkadaşlar. Sabah başladık. Saat şu an yediye geliyor. Güneş batıyor. Merdivenimiz bitti çok şükür. Çiçeklikler bitti. Şunlar deseni bitti. Boyamız bitti. Sokaçular bitti. Diğer sokaçuyu da döktük. Yarın kalıbını sökeceğiz. Çıkacak inşallah. Rengimiz tabii kurudukça daha da koyulaşıyor. Çok güzel oldu. Şöyle. Muhittin Usta yorulmadı mı?
Yo daha başlamadı.
La acıktım ben, vallahi acıktım. Daha ne öğlen yedim, sadece sabah kahvaltısı yapabildim.
Bir sefer her gün yemeğiz.
He vallahi.
Burada Türkiye bağlı.
Sabah kahvaltı yaptık burada. Öğlen yemedik. He?
Burası olacak.
He, sütün sokaçular, tamam onu söyledim. Buraya da beş tane sokaçu geliyor. Şuralara mantar geliyor şöyle köşeye. Ya bayağı değişiklik yapacağız. Çiçekler gelecek şöyle, çok güzel olacak ya. Şuraya ufak su olacak. Üç tane mantar olacak. Şu köşede de öyle. Aşağı asıl plan aşağıda. Aşağıda çok güzel oynayacağız. Zaten bitince göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Muhammed ustamız yorulmuş. Şimdi beraber eve gideceğiz. Babalar bitti çok şükür. Ee, buranın babaları da bitti. Tesviyesi bitti. Çiçeklik bitti. Zekeriya ustanın da eline sağlık. Zekeriya eline sağlık. Bak şöyle şu kısım çiçekliğimiz de bitti. İp gibi oldu. Yani Muhammed Usta burada ustalığını konuşturmuş bak. Çiçek gibi. Zaten çiçeklik. Oo, gün batımı. Mükemmel ya. Şu da çiçeklik. Şeylerimiz bitti bu arada. Şöyle mermerlerimizi getirdik, taktık. O da mavi, şu an belli etmiyor ama çok hoş bir rengi var. Yani acayip mükemmel bir rengi var. Evyemizi getirdik. Mutfak tezgahımızı taktık. Bak açı önemli. Şurada kırk beşlik açı çok önemli. Bak şu küçücük alana bile kırk beş derece açıyla dışarıdan baktığın zaman bir bütün duruyor. Tertemiz. Bak mermer işçiliği, işçiliğine bakın arkadaşlar. kırk beş derece. Şurası kırk beş derece olacak. Şu köşe kırk beş derece olacak. Ee, desenimiz bu. Böyle mavi. Bu şekil. Şu da evyemiz. Bu da granit döküm e, antrasit renk. Ya çok güzel oldu ya valla. Acayip şık oldu. Gayet güzel oldu. Avize kaldı, spotlar kaldı. İnşallah onları da tamamlarsak Allah'ın izniyle tamam olacağız. Burası da bitti.
Hala satın almak isteyen varsa temelden satış fiyatı devam ediyor. Seç al beğen. <laughs> Seç al beğen. Bak gün batımı da burada bu şekilde izliyorsun gün batımını. Sof Dağı'nın arkasından batıyor güneş. Zekeriya nasıl oldu? Güzel oldu mu villa?
On numara.
Paran olsa alır mısın la?
Ha?
Paran olsa alır mısın?
Vallahi alırım.
Ne kadar alırsın?
Vallahi sen ne kadar fiyat verirse alırım ya.
Aferin la Zekeriya, vallahi helal olsun. Ama yer de çok güzel ha.
He.
Vallahi bak balkon korkulukları da takıldı.
Bir de arkadaşlar bura bitmedi. Daha bura havuz olacak.
Havuz olacak bak burada tek tek sayalım. Şuraya havuzumuz gelecek.
He.
Şuraya bir dere yapacağız. Dere yatağı, köprü, dere, köprü, kamelya, barbekü, mangal, çiçek alanı, şöyle doğal taş yolu.
He.
Bir de dere de yapacağız.
Bir de çim çit yapacağız.
He, çimçit de yapacağız. Şöyle dere gelecek. Şuradan köprü gidecek böyle. Böyle köprü olacak. Köprüyle geçeceksin.
Bir de arkadaş.
Ee, havuz yeri, duş yeri.
Bir de arkadaşlar bu da birinci kat. Daha ona iki kat daha var.
He, bunun daha iki katı var doğru.
Böyle bakmayın.
Bu ağaç kütüğü olacak.
He.
Kütük model. Buna daha iki kat gelecek. Yani şu kalınlıkta olacak hemen hemen her biri. Evet, villalarımızdan teklif almak istiyorsanız arkadaşlar mail yoluyla bana mesaj atabilirsiniz. cumadilsiz et gmail nokta com. Şu an temelde ne fiyat istiyorsam şu an aynı fiyatı istiyorum. Ee, fiyat değiştirmedim. Yani fiyat soran arkadaşlarımız oldu. Yurt dışından abilerimiz oldu. Aynı fiyat devam ediyor. Tabii full anahtar teslim bitirdik yani. Bak şöyle çok güzel sütunlarımız var. Tabii bunun şu sokaçuları küçük babaların üzerine de atacağız. Şuralarda görsel şeylerimiz olacak. İşte mantarlar falan. Şu kapı girişlerinde çok güzel böyle sulu iki tane süs heykeli koyacağız. Böyle değişik bir şey ama. Bizim Muhittin <laughs> güzel bana bırak dedi. Güzel bir şey yapacağım dedi. Çimçit gelecek işte. Daha burası boyanacak. Çok güzel oldu ya. Allah'ın izniyle finale doğru gidiyoruz. Çıkacak. Bunları dokuz aydır besliyorum burada. Evet, karınca da besliyoruz böyle. Şimdi bir, bir yarım saat sonra yok mu Muhammed? Hmm. Aa, şöyle kocaman bir alan ve buradan tek parça böyle asker gibi yürüyorlar. Bak şu ağacın oradan arabayı geçiyorlar. Bak şuraya kadar gidiyorlar. Tek parça bir yol. Ben o zaman takip ettim. Yol yol böyle o zaman ekmek bırakmıştım. Ta şuraya kadar gidiyor. Kocaman sürü. Oh, bugün menüde üzüm var. Onu da kırsana Muhammed.
Burada tak mı?
Yok yok, onu içine çıkar. Ekmeği kır. Heh. Lan iyilik yapalım derken kötülük yapmayak adamların yuvasına. Şimdi bizim gözümüzde böyle, onların gözünde kocaman.
Oh. Aşı tarafa at. Heh.
Of.
Aşı onlar için ne biliyor musun? Kebap. Şu an adamlar kebap yiyor. Oh. Bak hemen çıktı bak. Bak büyük parça için arkadaşlarını çağırıp geliyor bak. İşçi karınca bunlar.
Sen araba torna çek.
Bak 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 aldı bak. Bak şu ağzını aldı bak küçük.
Cuma abi sen araba torna çek.
Ne?
Torna.
Torna mı?
Ee, dışarıda çıkarlar.
Kornası.
Ee.
He. Bak şu büyükler büyük işçi karıncalar. Aha telefon çalıyor. Çengel Mehmet. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ya bayağıdır video atamıyordum çünkü bayağı sıkıntı çektim, sorun çıktı. O yüzden biraz durakladım. Parkemizi yaptık, duvar kağıdımızı yaptık işte arkadaşlar komple. Renk uyumu nasıl olmuş ama duvar kağıdı videoda belki biraz şey gösterebilir, böyle çok karışık gelebilir ama değil. Ee, şey değil böyle. Videoda öyle gözüküyor, çok karışık değil. Parkemiz de açık meşe. Ee, şöyle. Bütün işimiz bitti çok şükür. Şu an sadece elektrik montajı kaldı. İşte elektrikçimiz spotları getirecek, şu priz kapaklarını getirecek. İkili siyah spotlar, avizelerimizi getirecek. Harici bitti işimiz. Yani komple bitti. Şurayı da göstereyim bak. Şu kapının etrafına lambiri döşedim.
Kapının etrafına bakın lambiri. Dedim güzel şık dursun böyle. Ufak bir alan. Artı şuraya P V C'miz geldi. P V C, onun üzerine de yine lambiri döşedik şöyle. Birinci sınıf. Şurası da fazladan adamın eşyası olur. Merdiven altı kullanır. Çok güzel. Sizce nasıl olmuş uyumu falan, rengi? Heh, şimdi biri aldım. Öyle arkadaşlar. Şimdi şunun, şimdi şuranın camları gelip takılacak işte. Krom, şey füme, füme renk camlar gelecek. Mermerimiz bitti. Çok şükür. Ee, heh. Lan şunun ucu. Mermerimiz bitti. Porselen kullandık. Bu da yine çok güzel bir şey. Duvar kağıdımız bitti. Şöyle arkadaşlar. Buranın duvar kağıdı da böyle. Bura salon olduğu için, antre olduğu için buranın duvar kağıdını farklı seçtim. Çizgili böyle, çizgi detaylı. Ama bakar mısınız? Tertemiz değil mi ya? Şuraya aplik gelecek işte. Yarın elektrikçi geliyor. Gelip komple spotları, her şeyi bağlayacak. Bakın böyle. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yani yüzlük yüzlük çok şükür bitirdik Allah'ın izniyle. Zorlandık, sınandık ama çok şükür başardık, bitirdik. Bir tek bahçe alanımız kaldı dediğim gibi. Artı yarın elektrikçi gelecek. Şu prizleri bağlayacak işte. Duşakabinimiz gelecek. Duşakabin bağlanacak. Şurada arkadaşlar yorumda gördüm bir dikkatli bir takipçimiz gözünden kaçmamış, helal olsun. Geçen yorumda gördüm. Şu, şu normalde bak bu kimin hatası biliyor musunuz mu? Marangozun hatası bu. Bizim arkadaş Hüseyin'in kulağı çınlasın. Hatası değil de o ölçüyü erken aldığı için şurayı kestiremedi. Normalde şu şuradan bitecekti arkadaşlar. Marangoz. Dolabımız şuradan bitecekti. Mermerci de dolaba göre kestiği için mecbur böyle kaldı. Ama hiç problem değil. Ufak bir detay. Sorun değil yani, problem değil. Duşakabinimiz şuradan başlayacak. Şöyle dönecek. Aksesuarlarına kadar bağladık. Bak sabunluk, işte fıskiyesi, havluluk. Klozetin kapağını da böyle bantladım sıçmasınlar diye kimse. Çünkü bu büyük bir problem. Tuvalet olmadığı için adamların tuvaleti geldiğinde direkt klozete girip yapıyorlar. Su olmadığı için çok pis oluyor. O yüzden klozetleri bantladık. Siz de bunu yapın. İnşaat halindeyken üzerine <laughs> bant çekin.
Öyle arkadaşlar. Çok şükür. Bitti işimiz ya. Burası çamaşır odası. Şuraya çamaşır makinesi gelecek işte. Ha şunun şurada ufak bir detay var yine. Ya zaten bu inşaattaki hatalarımı da hatalarıma da değindiğim bir video çekeceğim. Bu inşaatta yapmış olduğum hatalar. Yani ben de insanım. Hata yapmaya mahkumuz hepimiz. Normal bir şey. O yüzden size de tecrübe olsun diye, aklınızda olsun diye bunları da ayrı bir videoda çekeceğim. Ayrı bir videoda değineceğim. P V C kapılarımız geldi. Şöyle. Burası da ebeveyn duş yeri. Buraya duşakabin gelecek bak. Havluluk. İşte aksesuarlar hepsini bağladık. Musluklarımız keza bağlandı şöyle. Musluklarımız. Her şeyimiz bağlandı. Şu anda aktif etmedik şeyleri. Şurada gizli rezervuarımız. Buranın camı gelecek işte. Kulpu gelecek. Öyle arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi aşağıda da Muhittin ustamız kilit. Şimdi kilit taşını yapacağız. Kilit taşına geldik. Şurayı kapatayım kendiliğinden çarpmasın. Hı. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Ya herkesin zevki kendine hoş durur, kendine güzel durur. Ben böyle yaptım. Ortalama bir şey yaptım. Renk olarak, şey olarak işte. Şöyle. Yine burada klozetimizi kapattık. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti yani. Burası da yine kombi yerimiz. Şimdi bahçeye çıkalım. Oh ustam kolay gelsin.
Aleykümselam.
Gel tost ye, gel çay iç. Oh. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Keşke burada bitmesin.
He ya. Bitmez bitmez Allah'ın izniyle. Şimdi kilit taşına başlıyoruz. İki ustamız var çok şükür. Ben de ameleyim. Yardım ediyorum ellerin altında. Ustama çay yapıyorum, taş getiriyorum, harç yapıyorum. Şimdi modele bakalım Muhittin. Kilit taşına en uygun bir şey kullandık. Öyle pahalı lüks bir şey olmasına gerek yok. üç D, beş D gerek yok. Ne var ki? Hiç gerek yok.
O yüzden normal, klasik, basit bir şey. İşlemesi de kolay abi Muhittin, bunu yan yana koyuyorsun. Tak tak tak.
Sen bir tane, sen bir tane göster hemen yaparız. Beş dakika yaparız.
Heh. Ona şimdi bir model çizelim. Güzel bir model verelim. Tesviyemizi, dolgumuzu hepsini yaptık. Kotumuzu oluşturduk. Çok şükür. Şimdi döşemeye başlıyoruz.
Şimdi abi mi yapak? İki, iki yanında iki. Eleme yapak.
Onu şimdi resmi açayım. Bak şöyle yapak Muhittin. Şu beyazlar yok mu? Beyaz burada var mı beyaz?
Beyaz orada var. Getir.
Heh, beyaz da gelsin. Onu şimdi birazdan bakalım. Amin.
Tamam.